Kutu açılımı videosu yapacağız. Ben hemen görüntümü kapatayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane zümrüt kasamız var ve yirmi bin oluyoruz. Onda da bir tane zümrüt kasamız var. Şimdi bugün sizlerle birlikte yirmi bin olacağız. Bu arada iki tane yeni karakterimiz var. Gösterdim mi bilmiyorum. Neyse hadi bakalım F ile girelim ilk maç. Evet arkadaşlar. Başlamış bulunmaktayız. F ile hemen şöyle silahlarımızı toplayalım. Sonra da korumalara falan girişiriz. Şöyle vuralım. Abi bunun yavrularına geliyor. Eyvah, bu bak beni bırakmayacak. Muhtemelen de eksi yedik. Evet. Arkadaşlar ilk maçta eksi yedik. Hem sonradan geldik hem de eksi yedik. Aynı anda açmak istiyorum kutuları. O yüzden de bekletiyorum. Hadi o zaman diğer bir maça. Evet arkadaşlar. Ben yerime geçiyorum. Bu Etna beni mi kovalayacak? Tam güzel kovalamadı. Suzi zorluk çıkarabilir. Onun için dikkatli olmam lazım. Burada güzel silahlar olduğu için buraya geldim zaten arkadaşlar. Oo, bak sen kaşın. Ben de buradan vururum. Bir tane koyduk. Nix'e koyabilir miyiz? Koyduk. Şöyle bir tane daha vurduk. Öldü o. Güzel, ilk killimizi güzel aldık. Hemen şöyle vuralım. Efsanevi koruma burada olduğu için şanslıyım. Ama herkes buraya geldi. Şimdi ben efsanevi koruyu, korumayı savunmam gerekiyor derken tamamdır, kestik. Abi ya çaldı ya. Bu Nix'lerin de gıcık özelliği bu arkadaşlar. Çalıyorlar her şeyi abi ya. Hızlı aldıkları için de böyle oluyor. Hı. Ya arkadaşlar gene öldük herhalde.
Şöyle koyalım şöyle. Uf. Çok iyi kestik arkadaşlar. Şunu da vuramadık abi. Şöyle vurdum. Artı altı arıyoruz şu anda. Yetmez arkadaşlar. yirmi falan gerekiyor. Of. Tamamdır. Tam Max'i nişan alırken geldi. Bu arada arkadaşlar oyuna Wanda diye bir karakter gelmiş. Siz beğendiniz mi derken adam beni kesti. Canım da vardı, basamadım. on dokuz bin dokuz yüz doksan oldu. Bu zaten açacağız arkadaşlar. Şey yapacağız şimdi. Başka bir karakterle mi girsem diye düşünüyorum. Hadi girmeyelim. Bir kez daha bir şey yapalım. Evet. Başladık. Şöyle hemen ben şey atacağım. Ben bunu keserim. Bak kesemedim. Ha, bunun bağlantısı kötü yes be. Güzel arkadaşlar. Beleş adam öldürdük. Lan. Ne oluyor? Adam kaçtı birader ya. Heh, kestiler de. Ben sadece kaçan karakterleri okla kesebiliyorum çünkü uzaktan vurduğu için. Şöyle. Şu. Gel lan buraya. Oh, oka ya. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda son on iki kupa kaldı. Ben hemen şöyle alayım bunu. Blizzard beni kesemez diye düşünüyorum. Aynen kesemedi. Direkt yendik Lize'yi. Hemen şöyle korumayı da keselim. Bu karakterin ok hasarı çok fazla.
En iyi özelliği herhalde ok hasarı. Vur da alayım. Vursana lan bir tane. Dur şunlara. Güzel. Evet arkadaşlar, Nix'i yakaladık. Kestik. Tamamdır. Alalım bunu da hemen. Of, üç tane efsanevi bomba. Bombam yedi bütün dayakları. Aga. Gel lan buraya. Tamam, yapacak bir şey yok. Kaptırdık onu ona. Tamam, son bir kupa arkadaşlar. Olursa yapıyoruz. Aa, artı on bir mi? Oga. Ya arkadaşlar doksan dokuz oldu. Son bir maç kaldı. Bir kupa bile yeterli bizim için. Şu anda. Abi on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. S S'ini alayım bir dakika. Evet. S S'ini de aldık. on dokuz bin dokuz yüz doksan. Evet. Şimdi diğer bir maçtayız. Hemen şöyle alalım. Gerekli olan silahları. Silahları nasıl bir cümleyse artık. Neyse, kestik. İlk killimiz arkadaşlar. O gelecek muhtemelen. Yok, gelmedi. İlk killimiz Ravi oldu. Evet. İyi ilerliyoruz bence şu anda. Derken şu arkadaşı bir keseyim. Oo, ben bunu yakalayamam. Kaçıyormuş gibi yapalım. Öyle bir deneyelim. Aa! Kestik. Birisi izliyor bizi. Arkadaşlar yirmi bin olduk bu arada. Artı dört geldi şu anda. Artı dört hazırda artı beş oldu. Artı altı. yirmi bin olduk kesinlikle. Hemen şöyle. Bam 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 bam. Bu Nix'i kesebilirsek çok iyi olacak. Güzel. Bu Nix'i de kestik. Hemen canımıza basalım.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, burada biri var mı? Beleşe şey oldu bizim bizden de. Efsanevi silah varmış burada da. Evet, Nix'le bir V S'ye girdik şimdi. Evet, güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. En az bir karakter çıkar diye düşünüyorum. Şunun eşyasını aldık, güzel. Çok tehlikeli yerlerdeyim. Burada şey yapamam. Aa, orada birisini gördüm. O burada muhtemelen. Aynen. Nix benden kaçıyor. Of, on seviye. Aga, cam basmayı unuttum ya. Neyse arkadaşlar. yirmi bin kupamız da oluyor. İlk önce yirmi bini açacağım. Mağaralar Ligi'ne geldik. Mağara Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Hemen açalım şöyle. İlkinden bir şey çıkmadı ama yüz seksen dört verecek bir karakteri. Max'i değiştirdim. Evet, Henry'e geldi. Bir tane daha zümrüt kasamız var. Onu da açalım. Arkadaşlar çıkmadı. Hayret içindeyim şu anda. Gerçekten yani. Neyse alalım şunu da bari, altın kasa açarız belki. Tamam. Evet arkadaşlar, bunları ben hemen yükselteyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Dikenli, di, dikişli miydi? Aynen. Herhalde dikişliydi. Dikişli Iris'le videonun sonuna getirmek istedim. bin iki yüz kupa yapma videoları istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.